Bizi savunmaya atar kanka kesin. üç entries ya.
İnşallah.
Ne dedim? <laughs> Savunma entry. İlk el A gidilir. Biz de C gidiyoruz bu el.
İlk el B gideni görmedim kanka ben. C gelen gördüm de.
Kanka B ve C ben görmedim daha.
B ile C'yi rahat gördüm.
Ben hiç görmedim. A zaten her el A. B ile C böyle aparatif arada gitmelik site'lar. Bak yine A görüyor musun? Ya ben diyorum kardeşim, ben biliyorum bu oyunu. Koş. Niye görmüyorum?
Ayakta kalan son oyun.
Tek attı ya. Ağaçtadır o. Değilmiş. Arkanda o zaman.
Aa H S'ydi o. H S diye saldım ya. Aynen. Bak.
Bu adam sesi niye tanıdık geliyor?
Ne geliyor?
Tanıdık.
Tanıdık mı?
Aa, yardım vardı acaba.
Kör atacağım şunun arkasına.
Tamam.
Tuğkan abi. Benim wallhack çalışmıyor ya.
Burada. Nedir?
Beyler bayağı iyi taktik ha.
Onu
Kaptırıp sıçıyoruz.
Çamur çok kötü pusmuş ya görme.
ver.
Saldıran başlangıcında biri yerleştirildi.
Onun ben şerifini alıyorum. Ananı.
Ayakta kalan
Tolga.
Reis öldü.
O ne lan?
Bir düşman kaldı.
Nasıl?
Sağda değil kanka.
<laughs> Geri zekalı.
Eline sağlık.
Mesela, mesela mal gibi oynadım ama eline sağlık.
At şerifi.
Niye? Kill aldım çünkü. Yaman kardeşim.
B'ye geçiyorum ben.
İyisin.
At, lan ne diyor Atatürk'e?
Bizi alt edemediler, altımızda kalacaklar.
Oğlum ne diyor burayı?
Ne diyor?
Ya yüz kırk dört. Gel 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 bura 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 bura.
Çekilin yolumdan.
Aha yukarıdan gelir.
Oğlum bana öyle sıkma.
Spike C'de düştü.
Gel kapıdan girelim istiyorsan.
Ya yüz kırk jet, yüz kırk jet.
Düşman yerde.
yüz kırk, yüz kırk. Raşla raşla üstüne.
Arkaya kurt atıyorum, bekle.
La yüz kırk la, niye kaçıyorsun la?
Ananı sikeyim.
Biri burada.
Ha? Duvardan ayağına vurdun yine öldü adam.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Helal.
Abi Reyna A F K rapor ya. Ne oluyor?
Ananın
Ne görecekler ki? Ne görecekler ki?
Burası.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Burası.
Ne yapıyor oğlum bu?
Yakıştıramadım.
Kanka vursana şimdi, neredesin oğlum?
B'de var.
Beytine bak.
Gelme sırası bende.
Ha.
Nereye gidiyorsun?
Ya.
Ayakta kalan son.
Adam ağır zeka oyunu yaptı sizi.
Ne zeka oyunu oğlum, bizim Omun mal.
Bura. Bomba geldi sadece.
Körüm var.
Kaka.
Ay otuz beş.
Kır onu. Onu kır.
İşim.
Bana geldi kan, kendime çektim.
Böcek.
Kurta bakşam diye son anda. Döndüm.
Öldüm.
Spike C'de düştü.
Oğlum parlayan champion. Ya şaka mı bu?
Çekilin yolumdan.
Spike C'de düştü.
Ağzıma yedim, bakamıyorum.
Ya bu ne kanka? Nereye geldi adam amına koyayım?
O ne oğlum? Nerede oğlum adam? Ne açtı oğlum o? Hız açtı galiba.
Ya adamlar böyle bir <laughs> oynayış yok kanka
Spike A'da düştü.
Spike aldı yani.
ya.
Ya Chamber.
Gel beş klasik rushlayalım bu tur.
Siz, ben çekiyorum tek, siz çekmeyin.
Kanka sen entry'sin amına koyayım.
Tamam oğlum işte. Siz rahat olun, ben tekleyeceğim herkese.
İşim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne kanka?
Eline sağlık.
Kafi Eko.
Gay- gayet iyi Eko bu arada.
Şahin uçtu.
Bloklan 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 bloklan.
Dolduruyorum.
Eline sağlık ya. Raise the low. Onu söyleyeyim.
Sen kaç vurdun?
doksan altı.
Kanka sen piklemen
Ben de
yüz kırk yüz kırk yüz kırk.
lazım.
çok vurdum ama can almış olabilir.
Hemen mi lazım?
Reyna sol
Bir düşman kaldı.
Bala bak.
ağaç. Nasıl lan?
Sky soldaydı.
Son otuz saniye.
Yalan yalan.
Belli zaten yalan oldu da. Nerede acaba?
Dönsenize.
Niye dönüyoruz amına?
Kür alıp dönüyor.
Adamlar gitti Tolga. Dönemiyor.
E, O yüzden büyük bir çoğunluğu A tarafı.
Yeter. Bir düşman kaldı.
Helal.
Aa biliyordum burada olduğunu ya.
Gözlerini kapatalım.
Kanka ses verme verme.
Hadi.
Ha. Duymadılar zaten, sıkıntı yok. Alanda değil.
Ya eşek herif arkadan gelmiş ya. Mid'den gelmiş.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Kurt atıyorum. Sola bakıyorum.
Okey.
Sol var. Sol baya yakın.
Chamber side'daydı en son.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Arkanda ya orada. Bütün oldu.
Ananı s-
Baya yakın.
Jet yüz.
üç var, üç var.
Jet yüz, Jet yüz.
Bekle kör atacağım. Ben varım.
Ya kanka amına koyayım.
Dur dur dur.
Spike A'da düştü.
Gittiğim yerde adam var. Ne yapıyorsun oğlum?
Arkada ses duydum kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sana demiyorum oğlum. Sky diyorum oğlum.
Bu, bu görmedik, arkada gelebilir o.
Bir düşman kaldı. Spike bende.
Site içinde bekliyordu diyor.
Oğlum, bu adama niye kolumuz tutmuyor lan bizim?
Ente.
Var ortasında bir şey var.
Hiç bilmiyorum ya.
<clears throat>
Madem oynamak istiyorsunuz.
Sky. Vurmadım.
Öldü.
Allah belasını versin eğimde.
Öldü amına.
Dolduruyorum.
Ha geleni de kır bari. O mu gidiyor kanka gel.
Öl. Geber.
Git gördüm.
Bir düşman kaldı.
Helal. Git ulti atacak.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ya bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bak aptalın çocuğu ya.
Bir düşman kaldı.
yüz on dört. yüz on dört acı, aşırı low.
Evet.
Tek mermi de ölüyor zaten. Tek mermi.
Hayır.
Tek mermi tek bıçak.
İzle.
Smoke bile atsan ölür adam.
O kadar değil.
İçeride.
Al al yo. Efe kafan görünüyordur görünüyordur öyle şeyler yapma kardeşim be. Sin şu oyun artık.
Adamsın. Yapma Volkan.
Helal.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
Baya basit bir oyundu.
Adamsın.
<laughs> Neyse. on sekiz K P mi ver oyna diye.
Yok bu sefer yirmi iki.
yirmi iki mi? Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Oğlum eyvallah eyvallah. Yıldız verdi. Yıldız verdi yirmi dört.
Ay ben de aldım yirmi beş.
Yani kanka dokuz entry. Yani otuz kill yirmi dört. Gayet iyi, gayet iyi.